Bir başka güzeldir, başka görünür. Dağları toprağı, taşı Afşin'in. Yeşile sarıya ala bürünür. Binboğa, atlası, döşü Afşin'in. Hem havası serttir, hem suyu. Ondan mı bilinmez, insanı merttir. Dört mevsim yaşanan gerçek bir yurttur. İlkbaharı, yazı, kışı Afşin'in. Yedi uyurlarla zulümden kaçan, mazluma öksüze kucağı açan, bir fakir, bir muhtaç gördüğü her an, sebil olur suyu aşı Afşin'in. Ayran dedesinden, mağara özünden, içeceksin kana kana gözünden, santralde yakılan kömür yüzünden, duman duman olur başı Afşin'in. Genci, ihtiyarı, kızı kızanı, ilelebet baki kalsın düzeni. Çoktur pehlivanı, şair ozanı, güreşte sert olur tüşü Afşin'in. Soyadımı vermiş Başpınar suyu, merkeze çok yakın babamın köyü. Şimdi ne emmi var ne teyze dayı, beni benden alır düşü Afşin'in. Dost elinden esen seherin yeli, Mahir'in bağrına es deli deli. İlçeler içinde ondan güzeli. Söyleyin, var mıdır eşi Afşin'in?